Arkadaşlar hepine tekrardan iyi Ramazanlar. Umarım Ramazan ayı ve oruçla aranız iyidir. İyi bir şekilde geçiyordur arkadaşlar. Bol bol dua etmeyi ve sevdiklerimizle de birlikte olmak için de dua etmeyi de ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmadan izleyen pek çok arkadaşımız var. Lütfen kanalımıza abone olursanız, bol bol beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız videomuz her tarafta izlenerekten sesimizi en azından duyurmuş oluruz. Yine Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından bizleri takip ederseniz seviniriz. Onun dışında TikTok hesabımız var arkadaşlar. Yani yorumlar bölümüne video bittikten sonra arkadaşlar canlı yayının sonundan sonra oradaki hesabımızı atacağız. Oradan da bizi takip ederseniz, abone olursanız gerçekten seviniriz ve her taraftan da sesimizi duyurmaya ve böylelikle başarmış oluruz. Sizlerin desteğine, birlik ve beraberliğimize ihtiyacımız var ki içerideki tüm mahkum ve tutuklu yakınlarımız için bir şeyler yapalım. Sesimizi daha da çok duyuralım ve beklenen sona az kaldı arkadaşlar, biliyorsunuz. Artık seçimler de geliyor. Seçimlerden sonra inşallah mükerrer suçlar olsun, yani çek ve senetler olsun. Onun dışında disiplin afları bekleyenler, uzlaşma konusunu bekleyenler, pek çok konuda arkadaşlar beklemekte olan arkadaşlarımız, yani 9. yargı paketi bizim için olumlu olarak sonuçlanacaktır. Çünkü 8. yargı paketinde arkadaşlar bizleri ilgilendiren konular vardı. Onlar nedense seçimden sonraya 9. yargı paketine bırakıldı arkadaşlar. Biliyorsunuz mükerrer suçlar bunların başında geliyordu beklediğimiz ve nedense meclise bir türlü sıra onlara gelmedi ve 9. yargı paketine attılar. Seçim yatırım olmadığını söylediler. Zaten daha önce de izlediğimiz gibi baktığımızda her seçimden sonra bir infaz düzenlemesinin verildiğini gördük. Nedense seçimden önce vermiyorlar. Çünkü arkadaşlar bizlerin içeridekileri çıkarmak istediğimiz kadar da bizim içeride kalan arkadaşlarımızın çıkmaması için elinden gelen veyahut da çıkmasını istemeyen bir kesim var. Onların da oyunu kaybetmemek için seçimden sonra bırakıldığı söyleniyor. Bakalım daha neler olacak, neler bitecek veyahut da hangi tür infaz düzenlemeleri gelecek. Bunları hep beraber arkadaşlar Allah ömür verirse izleyeceğiz. Çünkü adalet artık pek kimsenin güveni kalmadı. Adalete yani güvenin azaldığı bir ortamdayız. Her geçen gün insanların hükümlü sayısı daha da artıyor. Adalet sistemine güven azalıyor. Hele mahkemelerde sanıksanız ve oradan kolay kolay beraat etme şansınız çok zor görünüyor arkadaşlar. Bu yüzden bunları iyi bir şekilde yani dile getirmemiz lazım ki bu tür artık olayların tekrar tekrar tecelli etmemesi için diğer bizden sonra gelecek kişilerin, mahkum ve mahkum yakınların veya diğer şahısların bunlardan da etkilenmemesi için arkadaşlar bu konularda biraz daha duyarlı olalım ki en azından sevdiklerimize az bir faydası da olsa bizden sonra geleceklerin daha da çok faydası olacağına inanıyoruz arkadaşlar. Ve şuna da eminim, ilerleyen zamanlarda artık beklenen o genel af da gelecektir. İnfaz düzenlemeleri gelecektir. Çünkü arkadaşlar Anayasa Mahkemesi belli konularda artık sessizliğe bürünmüş gibi görünüyor nedense. Normalde Anayasa Mahkemesi siyasilerle ilgili herhangi bir önünde engel olmaması gerekiyor. Tamamıyla bağımsız olması gerekirken Türkiye'de biliyorsun arkadaşlar bazı durumlardan dolayı yani her zaman sıkıntılar yani yaşanmaya başlandı ve yaşanmaya da devam edecektir. Eşit yasa işte istedik biz. Hep bir konu çıkarken suç ayrımı olmadan eşit bir şekilde insanlara bunun sağlanmasını istedik. Mesela uyuşturucudan içeride yatan arkadaşlarımız var. Ama uyuşturucudan dışarıda bu 5 yıllık denetimden dolayı, yani Covid izninden dolayı 5 yıl dışarıda denetimde gezen kişiler de var. Aynı suçu işleyenlerin bir kısmı cezaevindeyken bir kısmı dışarıda arkadaşlar. Bu da eşitlik ilkesine, hakkaniyete aykırı olduğu için bir an önce bu 5 yıllık indirimin gelmesi gerekiyor. Zaten bunu pek çok hukukçular, bu yani milletvekili olup da siyasi partiler olup da hukukçu olan kesimler de bunlar artık arkadaşlar yavaş yavaş dile getiriyor. Ve bunlar da bizim için iyi aslında. Ama nedense meclisi dediğim gibi bu sıra ona gelmemişti. Ama sözleri vardı arkadaşlar 5 yıllık indirimin, mükerrer suçların ve bu mükerrer suçlar da Anayasa Mahkemesi neden bu kadar geciktirdiği, neden hala karar vermediği yani şüpheli olarak görünüyor. Çünkü burada arkadaşlar en büyük sıkıntı ne biliyor musunuz? Mesela terör suçu diyoruz. Veyahut da en kötü suç diyoruz. Bunlara bile 4'te 3 veriliyor arkadaşlar. Düşün yani. En kötü suç olarak devlet vatan hainliğini, devlete karşı işlenen böyle terör suçlarında baktığımız zaman bunların en kötü, en ağır suç olarak gördüğümüz halde arkadaşlar yani bakıyoruz bunlar 4'te 3. Onun dışında alkol kullanmış, yakalanmış veyahut da bir tartışmaya girmiş veyahut da hakaret etmiş gibi basit suçlarda bile arkadaşlar insanlar 4'te 4 yatabiliyor. Bu da bir adaletsizliğin olduğu görülebiliyor arkadaşlar. Bu başlı başına bir adaletsizlik olarak görülebilir. Yine Türkiye'nin her yerinde mahkemelerde olsun, denetimli serbestlikte olsun, her şeyimiz bunu her videoda söylüyoruz hemen hemen. Nasıl matematikte 1 artı 1 2 ise her tarafta da insanların işlemiş olduğu suçlara göre eşit olması gerekiyor. Şimdi bazı yerlerde denetimdeki kişilerin imza atmadığını görüyoruz. Bazı yere denetimdeki kişilerin hem imzaya gittiğini hem de kamuya çalıştığını görüyoruz. Bu bir adalet sistemine aykırı oluyor. Yani adamın orada o ilde yaşaması suç mu? Veyahut da o ilde dünyaya gelip ailesinin, akrabaların o ilde bulunması suç mu? Bunlar normalde arkadaşlar Türkiye'nin her genelinde, İstanbul'daki, Adana'daki, Diyarbakır'daki, Türkiye'nin her yerindeki imzaya gitmiyorlarsa hiçbir yere gitmemeleri gerekiyor. Veyahut da kamu yani yerlerinde çalışmamaları gerekiyor. Ama bakıyoruz kimisi imzaya gitmezken kimisi hem imzaya gidiyor hem kamu kurum kuruluşlarında çalışıyor. Bu da arkadaşlar epey sıkıntılı bir yani süreç olduğunu görüyoruz. Bunun da bir denetimli serbestliğin de bir infaz düzenlemesiyle rayına oturması gerekiyor. Denetimli serbestliğin yani verilen suçlara göre artması gerekiyor. Bu önemli olan konulardan bir tanesi de arkadaşlar. Yine diğer bir konu da bazı yerlerde mahkeme, aynı mahkeme 5 yıl verirken diğer yerde 10 yıl verip diğer bir ilde aynı cezaya 1 yıl bile verebiliyor arkadaşlar. Bunları gördüğümüz zaman bunların işte adalete güveni insanlar bu yüzden azaltıyor ve güvenleri kalmamaya başlıyor. Adam diyor benim oğlum diyor 10 sene ceza vermişler diyor. Komşumun oğlu diyor aynı suçu işlemiş. Veyahut da filanca yerde biri aynı suçu işlemiş. Adam dışarıda geziyor diyor. Ya bu insanları üzüyor. Bu yüzden arkadaşlar emsal kararları bulmaya çalışın. Şimdi sizin oğlunuz 10 sene ceza almışsa, sevdiğiniz, akrabanız her kimse, hükümlü olan 10 sene ceza almışsa arkadaşlar bunu iyice araştırın ki ondan aşağı ceza alan kişilere bulursanız bu emsal karar eder. Mesela sizin hükümlünüz 10 sene ceza almış herhangi bir diyelim atıyorum yani yaralamadan veyahut da hırsızlıktan 10 sene almış ama aynı suçu başka mahkeme aynı yani baktığımız zaman işte pencereden girmiş atıyorum bir kol alıp çıkmış gibi düşünelim örnek vererek. Aynı suçu işleyen kişi de arkadaşlar baktığımızda o kişinin 10 yıl değil de 1 yıl ceza aldığını veyahut da 2 yıl ceza aldığını gördüğümüz zaman, daha az bir ceza aldığını gördüğümüz zaman arkadaşlar bu bir emsal karardır. Bunu bularaktan mahkemeye gönderip emsal karar niteliğinde olduğunu, suçun 10 seneden 2 sene düşürülmesi gerektiğini söyleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim Münevver Kalyoncu. Allah razı olsun. Elimden geldiğince insanların anlayacağı dilde, hukuk diliyle değil de arkadaşlar, anlayacağı dilde cevap vermeye çalışıyorum. Bunları da siz de biliyorsunuz. Dediğim gibi emsal kararları nereden bulabilirsiniz? Arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Atıyorum dediğim gibi hırsızlıkla ilgili emsal kararlar yazabilirsiniz. Yargıtay'ın vermiş olduğu emsal kararlar var. İşte nasıl hırsızlık yapmışsa işte evden hırsızlık yazabilirsiniz. Veyahut da otodan hırsızlık yazabilirsiniz. Bunlara arkadaşlar yazdığınız zaman atıyorum otodan hırsızlık, işte akü çalma, emsal kararları dediğiniz zaman hepsi önünüze çıkar. Hangi Yargıtay'da kaç yıl ceza vermişse bunların dosya numaraları dahildir. Seneleri dahildir. Bunları bulursunuz arkadaşlar. Ondan sonra fazla almış olduğunuz cezaları emsal kararlara düşürebilirsiniz. Yani ne yapacağız? Emsal karar bulacağız. Zor iş değil. Oturun bilgisayarın başına. Bunu yapabilirsiniz. Evet Faruk Günay teşekkür ediyorum. Sen de iyi ki varsın. Allah sizden de razı olsun. Arkadaşlar sanal ortamda arada bir iyi insanlara da denk gelebiliyoruz. Çünkü sanal ortam deyince insanlar genelde kötü insanların olduğunu, kötü insanların sanal ortamda bulunduğunu, pek güven olmadığı konusunda yani bir hemfikirlik var. Baktığımız zaman yine de işlerinde gerçekten sanal ortamda da iyi insanlar çıktığını bizler de görüyoruz arkadaşlar. Yani uzun zamandır görüştüğüm, sanal ortamda tanıştığım insanlar da var. Gayet de herhangi bir sıkıntı olmadan mutlu, huzurlu bir şekilde görüşmemiz, yani konuşmalarımız devam ediyor. Demek ki sanal ortamda da iyi insanlar varmış arkadaşlar. Diğer bir konu arkadaşlar yeniden yargılamayla ilgili. Bizlere ulaşıyorlar işte yeniden yargılama yaptırabilir miyiz diye arkadaşlar. Yeniden yargılama yapmanın şeyi bu arkadaşlar. Mesela hükümlünün beraat etmesi veyahut da onun dışında hükümlü almış olduğu cezadan daha az bir ceza alacak deliller, belgeler, sanıklar, tanıklar. Onun dışında yani bazı tabeler, yani telefon görüşmeleri, mesaj kayıtları, deftere yazılan notlar, bunlar gibi arkadaşlar olaylar olduğu zaman bunları derleyip toplayıp mahkemesine, ceza aldığı mahkemesine arkadaşlar bunu sunabilirsiniz. Bunu sunduğunuz zaman arkadaşlar yani işte şu şahidimiz vardı, mahkemede dinlenmemiş. Bu dinlendiği zaman olay yerindeydi. Ama arkadaşlar o şahit dediğiniz kişi kesinlikle olay yerinde bilgisi olan, olay yerinde olan, tamamıyla suçlu veya suçsuzu Ayırt edecek şekilde olması gerekiyor. Yani yoldan geçen bir kişiyi şahit gösteremezsiniz. Veyahut da mesaj konuşmaları veyahut da arkadaşlar telefon kayıtları, telefon, yani siz diyebilirsiniz. Ben o arada burada değildim. Telefon kayıtlarıma isteyebilirsiniz. Telefon kayıtlarına bakın diyebilirsiniz. Bunları isteyebilirsiniz arkadaşlar. Mesajlar olur, yazışmalar olur. Yine ayrı ses kayıtları hepsi olabilir. Bunları derlediğiniz zaman arkadaşlar yeniden yargılama yolunu açarsınız. Ama onun dışında herhangi bir şekilde yeniden yargılama davası açamazsınız arkadaşlar. Yine bir diğer konu kamu yararına bozma var arkadaşlar. Oralarda başvuru yaparak da cezalarınızı iptalini veyahut da yeniden yargılamaları, bunlar hepsini arkadaşlar kamu yararına bozmadan isteyebilirsiniz. Evet, Ufuk Güvenece, sen de hoş geldin kardeşim aramıza. Telefonuyla katılmışsın. Arkadaşlar böyle katıl butonuna bizlere dahil olursanız bizlerle en kısa zamanda hızlı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz ve Telegram gruplarımıza da oradan dahil olursunuz arkadaşlar. Şimdi 31 Temmuz ibaresi 31 Temmuz'dan sonra cezanızın onaylanması demek. Yani bu sene 31 Temmuz'dan sonra cezanız onaylanmışsa sıkıntılı zamanlar oluyor. Sizin elinizde hak ettiğiniz o indirimli süreyi maalesef elinizden alıyor. Normal böyle olmaması gerekiyor ama yani Anayasa Mahkemesi, Yargıtay bu konulara ne diyor, ne yapıyor? Hala bekliyoruz. Kimiler olumsuz, kimiler olumlu diyor. Bunun normalde olumlu olarak geçmesi gerekiyor ama olumsuz olarak konuşulan konuların bir tanesi daha resmi bir açıklama yapılmadığı için net bir şey söylemiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar seçimden sonra Türkiye'yi büyük sürprizler bekliyor. Ne tür sürprizler bekliyor? Zamlar bekliyor biliyorsunuz. Ekonomik sıkıntılar bekliyor. İktidar Partisi ve yani yandaşı olan Milliyetçi Hareket Partisi herhangi bir aralarında sıkıntı oldukları söyleniyor. Bunu seçimden sonra patlak vereceğini, Cumhurbaşkanı'nın rahatsızlığından dolayı Cumhurbaşkanı'na bırakamayacağını, yeniden seçime gidilecek konusunda görüşler var ve bunun için de arkadaşlar öncelikle verilen konuların bir tanesi cezaevlerinin %40'ı %50'nin boşaltılması ile ilgili. İnşallah bu da bize arkadaşlar uzun bir süre sürmeden bunlardan faydalanmış oluruz. Şimdi arkadaşlar her dosyayı kamu yararına bozmaya başvurabilirsiniz. Her dosya için. Ama olumlu mu olur, olumsuz mu olur onu bilemem. Çünkü bunu en iyi bilecek kişiler sizlersiniz. Yargılamaların eksik mi yargılandığını, nasıl sonuçlandığını, bunların hepsini arkadaşlar bilen kişi sizsiniz. Bu yüzden ona göre arkadaşlar bakın, değerlendirin. Kamu yararına gönderebilirsiniz. Genelde kamu yararı hemen hemen %40'ını bozuyor arkadaşlar.
İyi akşamlar Nihal. Arkadaşlar zaten burada erkek ismini yazanların çoğu bile bizim kadın arkadaşlarımız. Yani onlar da yazabilir. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Biz erkek kadın ayrımı burada yapmıyoruz. Sorduğunuz sorulara da cevap vermeye çalışıyoruz. Dördüncü yargı paketinde ceza indirimi var ve cezalar arttıracak maalesef. Yani yasalar da var. Ama bizi ilgilendiren pek çok konu 9. yargı paketinde. Hatta 8'deydi bu. Yarım kaldığı için 9'a attılar. Buna bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 100. yıl dediler, yani 8. yargı paketi dediler. İnsanlardan dalga geçer gibi oyalayıp durdular. 8. yargı paketinde pek çok beklentilerimiz vardı. Bunlar dosya içerisine konmuştu zaten. Sadece oylanması kalmış. Ne demiştik? Oylanıp geçerse veyahut da geçmezse milletvekillerine kalmış demiştik. Maalesef oylanmadı bile. Yani evet arkadaşlar, oylandı. Bu atıyorum mükerrer suç geçmedi. Ehliyet geçmedi. Çek ve senetler geçmedi diyebilirdik. Veyahut da milletvekilleri sağ olsun destek verdiler. Mükerrer suçlar geçti. Ehliyet, çek ve senet geçti diyecektik. Ve bunlarla ilgili de yani ne yapmamız gerektiği konusunda, dilekçe yazıp yazmamız gerektiği konularda da sizler de burada sohbet ederek durumu anlatacaktık. Ama yani hiç kimsenin beklemediği bir olay oldu. Hiç oylamaya bile, hiç meclise bile gelmeden 8. yargı paketi bitti ve beklenen o dosyalarda 9. yargı paketine gönderildi. Yani değişik bir durum oldu. Neden böyle oldu? Neye göre bu yapıldı? Bilemiyoruz. Dörtlü dörtlerle ilgili arkadaşlar büyük umudumuz var. Bu da 9. yargı paketinde. Arkadaşlar bakın, infaza başlansa bile kamu yararına başvurabilirsiniz. Mahkeme sonuçlansa bile. Mahkeme yani infaza gelmese de olur, gelse de olur arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bununla ilgili kamu yararına, yeniden yargılama taleplerinde bulunabilirsiniz. Mahkemeniz devam ederken bile o mahkemedeki hakimi red bile edebilirsiniz. Redde hakim talebinde bulunabilirsiniz. Hakim size gıcıklık gidiyorsa siz bunu diyebilirsiniz. Bu hakim benimle bir türlü anlaşamadı. Ben başka hakimle mahkememin devam etmesini istiyorum diyebilirsiniz. Bu sizin en doğal hakkınız. Aynı avukat tutma hakkı gibi hakim seçme de, yani eğer hakim seçme derken hakimin de size karşı olumsuz olduğunu düşünüyorsanız başka hakimle mahkemenize devam edebilirsiniz. Buna ilgili talebinizde bulunabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar sesimizi duyun diyoruz. Sesimizi duyurmamız lazım. Bizler ne yapıyoruz arkadaşlar? Her mevlada, her sosyal medyada sizlerin sesini duyurmak için kullanıyoruz. Sizlerden istediğimiz arkadaşlar TikTok hesabımız var. Bunu yorumlar bölümüne yazacağım. Sabitleyeceğim oraya. Onu da abone olursanız orada bir aboneye geçersek zaten orada da canlı yayın yapabiliriz arkadaşlar. Bakın TikTok hesabı şu an çok izleniyor. Yani gençler izliyor. Yani insanların %70'i TikTok hesabına döndü. Yani sosyal medyayı her alanda kullanmamız lazım ki sesimizi duyurmamız lazım arkadaşlar. Yani ne diyoruz? İzleyenler çıkmasın. Sayımız artsın. Keşfete düşelim. Bol bol videoları beğenelim. Yorum yapalım ki arkadaşlar. Bunları diyoruz. Arkadaşlar hashtag ataraktan keşfet yazarsanız yorumlarınıza da keşfete düşeriz ve sesimizi daha da duyururuz arkadaşlar. Sizden istediğimiz o hashtag yazıp yani keşfet yazıp atabilirsiniz arkadaşlar. Yani o kare tuşu olup da ya da keşfet yazaraktan gönderirseniz arkadaşlar yorumlar bölümünde de sesimiz daha da çok duyulur. Keşfete düşeriz. Keşfete düşmek demek herkesin bizi izleyip dinlemesi, sorunlarımızı duyması demek arkadaşlar. Evet arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bakın sizler gerçekten yani belli kitle bizim her türlü yayınımızı izliyor. Bizlere destek veriyor sağ olsun. Her zaman da yanımızda oluyor. Ama izleyip de videomuzu beğenmeyenler bile var arkadaşlar. Sadece izleyip hiç yorum yapmayanlar da var. Kanalımıza abone olmayıp da sadece izleyip geri çıkanlar var. Bunlar arkadaşlar yani sizden istediğimiz lütfen videoları beğenin. Yorum yapın. Eğer abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bizlerle iletişime geçmek için de katıl butonuna dahil olabilirsiniz. İndirimi bekliyoruz arkadaşlar. Dedim ya 5 yıllık bir hakkaniyetlik olsun diye. O 5 yıl indirimden faydalananların dışında faydalanmayanlar var. Onlara 5 yıllık bir indirim verilmesi gerekiyor. Şimdi reddi hakim yaptığı zaman yani eğer bazı hakimler kabul etmiyor olabilir. Doğrudur. Ama reddi hakim yapıp hakim ceza vermişse bunlarla ilgili ne için reddi hakim yaptı talebinde bulunduğunu belirtmişti ve o belirttiği yani yazılı şeyi tekrardan yargılamak için gönderebilir. Onu delil olarak kullanabilir. Çünkü bu hakimin kendisine karşı kasıtlı olduğunu şu şu sebeplerden diyerekten belirtmişti. Ona rağmen değişmeyip ceza verildiğini söyleyip yeniden yargılama isteyebilir başka hakim tarafından. Bu da kendisi için elinde bir delil niteliğinde olur. Kurban Bayramı'na arkadaşlar yakın bekliyoruz. Çünkü artık seçim var. Seçim bittikten sonra Ramazan Bayramı, sonra meclis açılıyor. Ancak Kurban Bayramı'na yakın bir düzenleme olur eğer başlatırsalar. Eğer başlatmasa hızlı bir şekilde bile Ramazan Bayramı arkadaşlar yetişmez. Bilginiz olsun.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Elimden gelen bir şeyler varsa sizlere anlatmaya çalışabiliyorsam ve sizlerin yanında olabiliyorsam ne mutlu bana. Gerçekten elimden geldiğince tüm mahkum ve mahkum yakınlarına, ailelerine, herkese her konuda arkadaşlar yardımcı olmaya çalıştım. Ve elimden gelen ne varsa da yaptım. Yapmaya da devam ediyorum. Bu yüzden pek çok yerde engellerle karşılaşıyoruz. Video yapmamamız için uyarılar da geliyor. Ve pek çok konuda hatta cezaevine gönderilmesi konusunda bile gelen konular bile var arkadaşlar. İnşallah Allah kötüden bizleri korur. Bir daha da oralara girmeyiz. Bir daha da oralarda sevdiklerimiz de olmaz, bizler de olmayız diye düşünüyoruz arkadaşlar. Denetimli olan seçimde aday olamaz. Muhtar adayı bile olamaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten onlar kendileri çıktığı zaman vermiş olduğu kağıtlarda yazar. Ne belediye başkanlığına ne muhtarlığa veyahut da herhangi bir yere herhangi bir şekilde aday dahi olamaz arkadaşlar. Evet, suç ayrımı olmadan herkese eşit bir yasa istiyoruz arkadaşlar. Sizlerin de emeğinize sağlık. Sizlerin de Allah razı olsun. Sorularınız varsa arkadaşlar sorularınızı alayım. Yoksa canlı yayınımızı sonlandıracağım. Çünkü biraz işlerim var, hemen hemen bir saat kadar. Onları halletmem gerekiyor. <clears throat> Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz. Sizler de arkadaşlar. Yani kaliteli insanlarsınız. Allah inşallah sizlerin de gönlüne göre verir de sevdikleriniz veyahut da sizler de arkadaşlar oralara girmezsiniz. Sevdikleriniz en kısa zamanda da sizlerle beraber olur. Şimdi 31 Temmuz ibaresinin kalkması gerekiyor. Onun dışında çek ve senetlerle ilgili dünyada görülmemiş bir örnek zaten. Türkiye'de görülüyor. Yani adam cezaevine borcunu nasıl ödeyecek? Yani düşünün, evi geçindiren kişi cezaevine girdiği zaman evi bile geçimini sağlayamıyor. Devletten aldığı imkanlarla, paralarla zor zor geçinmeye çalışıyor. E bu adam nasıl yani borcunu ödesin ki cezaevinde? O yüzden çek ve senetleri arkadaşlar cezaevi olmaması gerekiyor. Yani 4'te 3 atarı aldığınız cezanın 4'te 3'ünü yapmak. Bunu nasıl hesaplarsınız? Kaç yılsa hepsini aya çevirin arkadaşlar. Ayı 4'e bölün, 3'ten çarpın. Ne kadar atar olduğunu ortaya çıkar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşımız ne yazmış? Emirhan demiş ki ne? Babam Alanya Açık Cezaevinde cezaevi denetim serbestlik kurul kararı red kararı verdi. Evet, olabilir. Bazı cezaevleri bazı kişilere yani açığa çıkmasına dair red verebiliyor. Biraz daha kapalıda kalsın diyebiliyor. Ama başka bir açık cezaevi kurulu salıyormuş diyor. Mesela demiş Tarsus açık cezaevi. Şimdi arkadaşlar yani Tarsus veyahut da şu açık cezaevi diye değil. Bazı cezaevleri gerçekten kurul takabiliyor. Yani en ufak bir orada bir yanlışınız dahi olsa kurul takıyor. Mesela firar edenlerin çoğunu arkadaşlar kurul takar. İlk firar olsun, ikinci firar hiç fark etmez. Açığa çıkma hakkı varsa bu kişiyi takarlar arkadaşlar, göndermezler. Ama işte az önce de bundan bahsettik ya. Türkiye'nin her yerinde eşit olması gerekiyor. Yani bir kişi gönderiyorsa diğer kişi de göndermesi gerekiyor. Adam denetime imzaya bile gitmiyor ama aynı suçu işlemiş veyahut da daha az suç işleyen kişi hem denetime hem seminere hem de kamu kurumunda çalışmaya gidiyor. Bu bir haksızlık arkadaşlar. Aynı suçu işleyen atıyorum Alanya'da 10 sene ceza almış. Tarsus'ta aynı suçu işleyen 3 sene ceza almış. Bunlar arkadaşlar haksızlık. Biz niye diyoruz? Suç ayrımı olmadan eşit yasa, eşit af olsun ve eşit her şey görülsün diyoruz arkadaşlar. Bu yüzden hep bunu dinlendiriyoruz. İndirim olursa kapalıda yatıyorsa da ne ise de açıkta yatsın. 5 yıl indirim bunu kurtarıyorsa kardeşim o zaman çıkar. Kurtarmıyorsa veyahut da açığa çıkabilir veyahut da belli bir süre sonra denetime çıkabilir. Veyahut da direkt kapalıdan yani tahliye olabilir. Yattığı suça bağlı arkadaşlar. Arkadaşlar 4'lü 3, 4'lü 4'lerle diye alakası yok. Bu 5 yıl indirim geldiği zaman o Covid iznindeki suçların hepsini gelir arkadaşlar. Şimdi 31 Temmuz'da denetimle arkadaşlar alakası yok. Yani 31 Temmuz ibaresi kabul edilirse cezaevinde şu an yatanların bazıları tahliye olur. Ama denetimle alakası yok arkadaşlar 31 Temmuz'un, bilginiz olsun. O ayrı bir olay. İnşallah herkes çıkar arkadaşlar. Yani burada kalanlar dua etsinler mübarek ayda. İnşallah herkes çıkar. Biz de inşallah bir de oralara girmeyiz. Yani sıkıntılı yer arkadaşlar. Zaman geçmiyor. Kalabalık. Her taraftan bir insan, herkes bir şey söylüyor. Herkes değişik insanlar. Yani bir kişi hastalanıyor, herkese bulaşıyor. Çünkü dar alanda çok fazla kişi kalıyor. Yataklar pis, yastıklar pis, çarşaflar pis.
Gelen yemekler bazı yerlerde kötü oluyor, bazı yemeklerde az oluyor, bazı yerlerde mükemmel oluyor. İşte bunların hepsinin arkadaşlar aynı tek kalem olması gerekiyor. Atıyorum İstanbul'da ne çıktı bugün? Atıyorum pirinç pilavı var. Bunu Diyarbakır'da da pirinç pilavı çıkması lazım. Türkiye'nin her yerinde aynı şekilde, aynı temizlikte, aynı hijyende, aynı oranda olması gerekiyor arkadaşlar. Oysa ehliyet afları falan hepsi, bütün infaz düzenlemelerinin hepsi arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi yani Ramazan bayramından sonra. İnşallah iki bayram arası güzel bir bayram yaşarız. Geçen bayramda iki bayram arası bize güzel günler yaşatmadılar ama Kurban Bayramı'ndan sonra güzel zamanlar yaşattılar. İnfaz düzenlemesinde bazı şeylerde cezaevlerini kurtardılar. İnşallah bu sefer iki bayram arasında olur. Diğer Kurban Bayramı'ndan sonraya kalmaz arkadaşlar. İşte 31 Temmuz'dan dolayı çağrılanlar arkadaşlar 31 Temmuz kalkarsa geri dışarı çıkar o zaman. Arkadaşlar denetim yapmış ne olursa olsun bakın 5 yıl indirim almamışsa o kişiye 5 yıl indirim verilir. Artık denetim yapmışsa, disiplin cezası varsa o ayrı konu, onları çeker, kurtarır veyahut da kurtarmaz. Ona bir şey diyemem ama 5 yıl indirim almamışsa hakkaniyetlik olsun diye o kişilere 5 yıl indirim verilir ve bunlar da faydalanır arkadaşlar. Evet Mecit, hoş geldin sen de. Yani Ramazan bayramından sonra bekliyoruz Mecit. Görüşemiyoruz, aramaz oldun. Görüşelim. Ankara'da havalar nasıl? Şimdi içeride dosyası varsa devam eden mahkemeleri vardır. Veyahut da istinafta, Yargıtay'da bekleyen dosyaları vardır. Durum bu. Evet arkadaşlar. Allah razı olsun. İnşallah yarın Mecit görüşelim. Yarın beni ara. Şimdi fazla müsait değilim. Yarın beni ara, bir görüşelim senden. Onun dışında arkadaşlar yarın yine bir videoda beraber olacağız. Görüşmek üzere. Saat 21'de canlı yayında olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz arkadaşlar. Yarın akşam 21'de herkesi bekliyorum. Görüşmek üzere. Lütfen bizleri takip etmeyi, abone olmayı